Hayder Derneğimiz şu ana kadar 30.738 adet Mushaf-ı Şerif dağıtmışlar. 123.402 adet İslami eseri ilme teşvik destek için ücretsiz dağıtmışlar. Şimdi ilim talebelerine ücretsiz kitap dağıtımına başlamışlar. Bu kitapların Mushaf-ı Şerif dağıtıyorlar. Elif Ba Cüzü dağıtıyorlar. Ali Haydar Efendi babamızın hayatı kitabını dağıtıyorlar. Çocuklara Muhammed Ahmet isim takımının fazileti kitabını dağıtıyorlar. Silsile-i Aliye Ricali var ya, ben hazırladım. O piyasalarda satışta yok. Onun için o da Hayder'e hazırladım onu. Silsile-i Aliye Ricali kitabımı hediye dağıtıyorlar. Nüzûl-ü Mesih Risalesini yine benim hazırladığım kitabı hediye dağıtıyorlar. Veda Hutbesi kitabı yine ben yardımcı oldum, hazırladım, uğraştım. Hasan Hoca kardeşimiz de uğraştı. Ama yine sonda benim tahsillerimden, şundan bundan geçmeden olmuyor. Bayağı bir emek ediyorum doğal olarak. O da öyle Veda Hutbesi. Bunlardan da ben Hayder'den bir kuruş para almadım. Yani şu kitaplarımı basma izni verdim. Yani onlara dağıtma izni verdim. Ben bir kuruş para da o noktadan almadım. Ben zaten Ahıska'dan telif ücreti alıyorum. Dolu kitabım var, şeyim var. Dergiden falan. Ben telif ücretimle geçiniyorum. Allah bereket versin. Bunları da Hayder'e verdiğim kitaplarda da şimdi de Resul Hocam'ın akaidini hazırladık. Arapça akaid kitabı yazdı. Resul Bölükbaş Hocam. O efendinin oğlu Ahmet Hoca dedi ya, senin hocanı da hiç sevmem. Hiç sevmem. Seni kim sevsin? Babanın yolunu bozdu. Seni kim sevsin? Niye? Efendiye sordu ya, sizden sonra var mı diye. Ondan karıştırıyor diye. O ezelinden beri seviyordur. Efendi Hazretleri ne kadar seviyordur Resul Hoca'yı? Dünyada böyle bir sevgi yok ya. Hiçbir alime karşı. Allah kabrini nur eylesin, derecesini âli eylesin. Bütün hepsinin hocası. O imamın da hocası, Hüsamettin Vanlı hocanın, bütün hocaların hocası Resul hocamız. Kabri nur olsun. Bir itikat kitabı yazmış. O biliyorsunuz akaidde çok ehli sünnet şeyinde hassas, bize de o şuuru o ver. Efendi Hazretlerimizden sonra tabii. Dolayısıyla o akaid kitabında yeni bitirdik. Ali Rıza yavrumuz çalıştı güzel. Yani hadis tahricini o yaptı. Hoca ben de Arapça yazmış. Şimdi ben onu tek tek okuyacağım inşallah. Efendi Hazretlerine bu kitap okundu. Resul hocamız getirdi. Elinde daha basılmamış da tabii şey var. O zaman kursta okutuyordu onu. Kitap piyasası gibi değil de şey basılmış yani. Dosyalar basılmış. O şekilde ders yapıldı. Efendi Hazretleri kitabı bir dinledi. Emrediyorum. Bütün medreselerde bu kitap itikat dersi olarak okutulacak buyurdu. Ama hiç ortada bir, yine iş bana düştü. Torunu, damadı dediler, bunu yaparsan yine sen yaparsın. Son bir baskı haline getir. Ona da bir emek edeceğim şimdi. Kısa zamanda bütün medreseler Efendimiz'in emri var. Bu kitap Akaid Ehli Sünnet'te yüzlerce hadis-i şerif, ayet hadislen tamamen itikat metni. Tam ama bayağı da sayfa olacak yani, öyle küçük bir kitap değil. Onu da hazırlıyoruz şu anda. Onu da Hayder'e vereceğiz. Onu da Hayder basacak. Onu da bütün talebeye bedava dağıtılması için. Ha, burada size ne düşüyor? Tabii ki destekleriniz lazım. Çünkü Bak 123 bin adet. Bu çok büyük bir rakam yani. 30.738 adet Mushaf-ı Şerif. 123 bin. Yani burada hemen hemen 150 binden fazla kitap basılmış, dağıtılmış. Bu dağıtılmış. Bir de bunlar talep var. Dağıtılması lazım şimdi akaid kitabı bütün medreselere, kız erkek. Bunlar hep dağıtılacak. On binlerce basılması lazım. Yardımlarınızı istiyorlar. 0212 923 1 923 numaralı telefon arayıp bilgi alınabilir. Kitap yazıp 7253'e bir SMS gönder. Kitap yazıp kitap 7253'e bir SMS gönderin, 100 TL bağışta bulunulabilir. İnsan ölür, üç şey her ameli kesilir. Daha namaz kılamaz, daha oruç tutamaz, daha sohbete gelemez, daha sohbet yapamaz. Üç şeyden defter kapanmaz. İzâ mâtel insân inkatâ amelu illâ min selâs. Sadakatin cariye. Devam eden sadakalar, çeşme, köprü vesaire, hayrat, hastane gibi devam eden cami, mescit, tekke, evkaf, ev ilmin yuntefa'u bihi yahut kendinden faydalanılan ilim. İşte ilim, kitaptan daha büyük ilim nerede var? Bütün bu ilimler kitaptan öğreniliyor. Onun için ilim bırakanlar, faydalı ilim bırakanlar, bunun da en kolay yolu sizin için, sizin gibiler için. Bu saatten sonra hoca olacaksın da sen mi kitap yazacaksın? Veyahut vaaz edeceksin millete, nasıl edeceksin? Ne anlatacaksın yani bu saatten sonra? Çoğunuz için bu artık ilme çalışın tabii ama zor iş. Ama bir kitap bağışı yapan, o kitap okundukça defteri kapanmaz, faydalanılan ilim, kitaptan daha faydalı bir şey var mı? Ya da hayırlı evlat ona dua ederse, tabi Allah evladımızı bize dua eden hayırlı evlattan eylesin. Arkamızdan amin.